Mehdi Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Osman Bey nasılsınız?
Sizi gördükçe daha çok iyi oluyoruz. Buraya gelmeniz bizi çok mutlu etti.
Sağ olun.
İnşallah bunun devamı da olacak.
İnşallah geliyorum buraya inşaat olunca. Kendileri çünkü kaliteli bir iş yapıyorlar. Birazdan da bahsederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Sahada sahaya geçeceğiz. Ee, iyi bir iş çıkarmışlar. Daha da önemlisi iş güvenliğine de önem vermişler. Burada biraz aslında e, sahaya çıkmadan önce duyalım ne iş yapıyorlar, neyle meşguller size tanıtmış olalım. Bekir Bey ne yapıyorsunuz?
Biz Allah'a binlerce şükürler olsun. Yani Cenab-ı Allah bizim yaptığımız projelere, yaptığımız imalatlara karşı ve sattığımız dairelerimiz 20 sene yemiyor, içmiyor, hayalı tek bir dairedir. Biz de bu daireyi ne düşünüyoruz? Hep diyoruz ki kaliteli ve güzel bir şekilde yapalım. Bizim hep hayallerimiz budur.
Şimdi bir yöneticisi Osman abi. Osman abi sizden başlayalım. Siz kendinizden bahsedin.
Evet, Osman benim adım. Bekir kardeşim. Biz e, beraber firmayı 2010'da kurduk.
Güzel.
2010'dan beri tabii ondan önce <clears throat> bizim bu inşaat mesleğimiz babamızdan gelme. Baba mesleği. Babamız inşaatlarda çalışıp kalfalık yaparak bizi de bir anda okur okutup bir anda da inşaatlarda bize ders verip bize inşaat nasıl yapılıyor, nasıl güvenlik kaliteli yaptığını bizi öğretti. Orada güzel bir şekilde başımızda bekleyerek. Biz bu işi çok şükür babamızdan devraldık, sürdürdük. Şu an e, iki kardeş olarak biz tabii firma ortaklarıyız, beraber çalışıyoruz.
Evet.
Bundan da çok mutluluk duyarız ikimiz de. Babamız bize devrettiği için bize şu vaatte bulundu. Ben bu işi bırakıyorum ama siz benden daha güzel, daha kaliteli e, sürdürün bu işi. Çünkü burada oturanlar, burada yaşam sürdüren herkes bize dua eder. Herkes burada e, bizi anar. O yüzden biz de elimizden gelen kaliteyi kesinlikle ihmal etmeden devam etmek, sürdürmek istiyoruz Mehdi Bey.
Osman abi burada firma olarak da kendi şahıs olarak da yani böyle Mimar Sinan gibi bir eser bırakmak istiyor.
Beko yapı olarak da bunu her zaman da söylüyoruz yani. Bizim üç temelimiz var. İş güvenlik, hız, kalite.
Şey e, Bekir Bey'e bir de şeyi soralım. Nasıl hizmetleriniz var? Yani biz size geldiğimiz zaman sadece kalıp işçiliği mi alacağız? Demir mi alacağız? Anahtar teslim işte yapıyor musunuz? Firmadan biraz bahsedebilir misiniz? E, nasıl işler yapıyorsunuz? Anahtar teslim işler mi yapıyorsunuz? Müteahhitlik yapıyor musunuz? Kendi ekipmanlarınızla mı çalışıyorsunuz? Sizden duymak isteriz. Bu arada Bekir Bey'i ben biraz tanıyorum.
Tabii.
Teknik olan arkadaş yani daha çok böyle sahadaki e, personellerle ilgilendiği için özellikle Bekir Bey'e sordum. Osman Bey biraz daha böyle e, firmanın müdürü.
Evet, evet.
O yüzden evet.
<laughs> Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi bizim firmamız 2010'dan beri çok şükür biz aktifiz.
Güzel.
Biz güzel bir projeler yapıyoruz. Beko Yapı e, inşaat olarak öncelikle tüm personelle mesela gurur diyorum.
Teknik personellere gurur diyorum. Biz e, Beko yapı olarak her zaman da söylüyoruz. Kalite, hız, iş güvenlik. Biz Beko yapı olarak çok yerlere de imza attık. Burada Beşiktaş Dikilitaş'ta şu an Beko yapı olarak kendi imalatımız devam ediyoruz.
Güzel.
Burada Kars Posof Gürcistan kapısı olarak Beko yapı şu an direktmen oraya imza attı.
Maşallah.
Beko Yapı e, İstanbul Hadımköy Deliklikaya'da ilaç fabrikasına direktmen kendi imza atan bir firmadır.
Buradan Kars'a kadar projesi var anladığım kadarıyla.
Evet biz buradan e, Yalova'ya Yalova'da da çok güzel bir projemizi yaptık. 1250 kişilik bir erkek yurdu yaptık. Oradan Balıkesir'e geçtik. Şişe cam fabrikası yaptık Beko Yapı olarak.
Maşallah. E burada şeyi sormak istiyor insan tabii. Acaba taşeron mu çalıştırıyorsunuz?
Hayır.
Kendi personelinizle, ekipmanlar.
Biz kendi perso kendi personelimize, kendi personelimize.
Ekipmanlar mesela kule vinç gördüm.
Evet evet ekipler tabii kulevincimizle, ekibimizle, tekniğimizle, kendi malzemelerimizle biz nereye gidersek oralarda hiçbir zaman taşeronluk yapmadık. Yani kendi ekiplerimizle gittik oralara. Allah şükürler olsun. Yani yaptığımız ne zaman kemçe vurmuşsak aynı anda da aynı anda da sonu getirmişiz.
Artı sonunu getiriyor.
Allah
Şöyle ya anladığım kadarıyla Beko yapıya geliyorsunuz. Kentsel dönüşümle ilgili ya da bir arsanız varsa emanet ediyorsunuz. Size anahtar teslim kendi ekibiyle, kendi ekipmanlarıyla tamamlıyorlar. Doğru mudur Orhan?
Tabii tabii Beko yapı şu an atıyorum Bodrum mesela Milas'ta da 64 villa kendisi yapan bir firmadır.
Maşallah.
Mesela e, Başakşehir Meydan Projesi 4 bloku kendi yapan bir firma.
Maşallah.
Beko Yapı geçen sene Sultan Gazi Habibler'de mesela 82 daire yapan bir firma.
Maşallah.
Beko Yapı Arnavutköy Sultan e, Arnavutköy Belediye e, binasının tam karşısında 28 daire yapan bir firma.
Evet.
Evet Beko Yapı olarak e, tabii biz şöyle düşünüyoruz. Biz bir projeye başlarken ya Allah Bismillah diyoruz.
Evet.
Ama Cenab-ı Allah da her zaman işimizi düzgün getiriyor tabii. Bir de bu arada da baba mesleği olduğu için biraz da aktifiz. Evet aktifiz.
Güzel, harika.
Yani biz burada bir hata yaptığı zaman hemen babamız aklımıza geliyor. Aa baba bunu böyle demişti biliyorsun. Baba da çatıdır yani.
Evet.
Allah şükürler olsun. Bu şekil imalatlarımıza, işimize devam ediyoruz. Firmamıza da sahip çıkıyoruz. Cenab-ı Allah inşallah çirkin şeyleri karşımıza çıkartmasın.
Amin, amin inşallah. Peki kendinizden biraz bahsedebilir misiniz? Yani bu buraya kadar nasıl geldiniz, ne iş yaptınız, demircilikle başladınız.
Biz demircilikten gelmeyiz.
Evet.
Bizim babamız e, inşaat kafasıydı. Biz okula giderken öğlenden sonra çıkıyorduk babamızın yanına geliyorduk. Babamız orada işte hani e, demir imalatı yapılıyor. Biz de orada bir şeyler veriyordu. Şunu yapın ben bu kadar para vereceğim, şu kadar para vereceğim size. Bizi ediyordu. Ama öyle gele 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 bugün de Allah'a binlerce şükürler olsun. Artık kendimiz imalat yapıyoruz. Allah'a şükürler olsun. Bu şekilde devam ediyoruz işimize.
Maşallah. Allah kolaylıklar versin.
Çok teşekkür ediyorum.
Benim bilmediğim şeylerden bahsetti Bekir Bey. Osman Bey'e soralım. Ee, farklı projeleri var aynı anda devam eden. Ee, e, zaten firma kendisi çok büyük. Osman Bey'den tabii bunları dinlemek isteriz.
Buyurun.
Neler yapıyorsunuz? Şu an neyle meşgulsünüz?
Biz e, Mehdi Bey Beko Yapı İnşaat olarak tabii e, Az önce Bekir Bey'in belirttiği gibi biz sınır kapısından başladık. Ee, KYK yurdundan, fabrikadan viyadüğe kadar gittik. Ondan sonra enerji türbinleri de yaptık biz.
Rüzgar türbinleri de yaptınız.
Tabii tabii rüzgar türbinleri de yaptık Çatalca bölgesinde.
Harika. Güzel.
Evet biz tabii ki biz inşaat ayırmıyoruz. Biz az önce bahsettiğim gibi konuttan başla enerjiye kadar, viyadükten e, sınır kapılarına kadar biz inşaat olarak Beko Yapı İnşaat olarak biz üstlenmişiz.
Güzel.
Yapıyoruz çok şükür. Bizim Beko Yapı İnşaat olarak tabii diye, e, biz bu babadan gelme firma olduğu için şu an e, biz bayağı bir geliştirdik bunu. Kendi gücümüzle biz e, başardık çok şükür. Şu an 250-300 kişi var, çalışan personelimiz var. Bunun içerisinde tabii ki teknik e, kısmı personelimiz de var. Mühendis, mimarlarımızla beraber çalışıyoruz. Biz şu an e, yaptığımız tabii bu firmanın bu şekilde başarısından çok memnunuz. İnşallah bunu daha e, güzel yerlere çıkartmaya da niyetimiz var.
Maşallah. Burada iş güvenliğine çok önem vermişsiniz. Bildiğim kadarıyla da sahada gördüm. Yani giriş kapısında beni kontrol etti. A sınıfı iş güvenliği çalıştırıyorsunuz. Diğer teknik personelleri tabii tanımıyoruz. Biraz teknik kadronuzdan da bahsedebilir misiniz?
Evet, şimdi Mehdi Bey biz inşaata başlarken biz öncelikle üç tane hedef olarak kendimize belirliyoruz. Birinci olarak tabii iş güvenliği, insanın sağlığı, iş güvenliği olarak ondan başlayınca tabii e, gördüğünüz gibi bir kere onu biz e, kafamızdan siliyoruz. İş güvenliğimiz çok şükür tedbirimiz almış diyoruz. İkinci kısmına gelirken mimar mühendis arkadaşlarımız tecrübeli olarak biz işe alıyoruz. Yani bunların e, tabii bizim kendi tecrübelerimizle katarken daha çok güzel bir iş ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. O yüzden e, teknik kısmı olarak da biz önem veriyoruz. İnşaatlarımız ne kadar güvenli, ne kadar tedbirli, ne kadar e, kaliteli yapılıyorsa biz o kadar memnun kalıyoruz.
Maşallah, maşallah harika.
Hı hı.
Çok memnun oldum.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Biz de memnun olduk, sağ olasın.
Rica ederiz. E, bahsetmek istediğiniz başka bir şey varsa e, bahsedin yoksa sahaya çıkalım.
Biz
Yani sizi biz gördükçe daha çok mutlu memnun olduk. İnşallah bunun devamı da gelecek.
İnşallah.
Biz de siz de bizimle beraber inşallah daha güzel projelerde de bulunmanızı istiyoruz.
İnşallah, inşallah. Her zaman destek veriyorum Beko Yapı'ya. Ee, söylemek istediğiniz bir şey var mı Bekir Bey?
teşekkür ediyorum, sağ olasın. Siz de hoş geldiniz.
Şimdi gidelim sahaya. Bugün Beko Yapı'nın şantiyesine geldik. Beko Yapı'nın iki tane sahibi var. İkisi de arkadaşım. Birisi Osman, birisi Bekir. Osman'dan başlayalım. Osman merhabalar.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Bu betonarmenin arkasındaki yer de onların yaptığı bir yer. O kahverengi görünen yerler, binalar, kırmızı binalar. Burası <clears throat> 5 katlı bir yer. Bir bodrum, e, bir zemin, 3 tane normal kat, bir de çatı katına oluşuyor. Ee, tabii teknik detayları kendilerinden alalım.
Ee, Osman Bey, öncelikle hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ee, emeğinize sağlık.
Çok memnun oldum.
Nasıl bir şey yapıyorsunuz?
Bekir Biz şimdi burada tabii ki e, Göktürk'e yakışır güzel bir şekilde bir e, prestijli, güzel, konforlu insanlar burada daha rahat olsun. Deprem bölgesidir biliyorsunuz bir depremden korkmasınlar, daha rahat bir şekilde burada bir yaşam oluştursunlar. Onun için biz burada böyle bir prestijli proje düşündük.
Ben deprem demişken şeyi söyleyeyim.
Tabii ki.
Şimdi burada çok e, alçak katlı yani yatay bir mimari yapmışsınız. Yüksek kat yapmamışsınız ama blokları yaymışsınız.
Evet.
E, niye bu depremden dolayı mı böyle yaptınız yoksa e, imar durumu mu böyle?
E, güzel bir semtimiz. Hem ormana çok yakın, havası güzel olan bir semtimiz. İnsanlar biliyorsunuz başka yerlerde beton kütlesini görmekten burada böyle beş kat sanki bir e, villa konseptini yapıyoruz biz burada. Biz de bunu bu şekilde e, yapmaktan mutluluk duyuyoruz. Bu şekilde e, güzel bir proje meydana çıkartıyoruz.
Yani Osman Bey diyor ki biz burada yatay bir mimariye e, önem verdik. Herhalde ortayı da boş bırakıyorlar. Kendileri peyzajdan bahsetti.
Peyzaj olarak havuzu var.
Ortası komple boş. Yani e, tam villa gibi. Üç tane villanın yan yana gelmesi gibi ama tabii bu villalar büyük villalar. E, her bir binada kaç tane daire var?
Şu an burada tabii değişken. Bizim burada e, 9 binadan oluşuyor burası. E, bir binada e, 40 daire var. 60 daire olan var büyük binalarımızda. Ayrı ayrı toplam 202 daire var burada.
202 daire var her bir binada.
Evet. Yok yok toplam toplam site 202 daire.
Toplam 202 daire.
Evet.
Maşallah. Ha, o zaman büyük metrekareler var.
Evet.
Çok büyük hacim var.
Tabii tabii 4 artı 1'den oluşuyor. Dublekslerimiz var.
Ya bir artı bir var mı?
1 artı 1 yok. Kesinlikle 1 artı 1 yok.
Bir artı bir yapmıyorlar Osman abi.
Evet. 2 artı 1.
Tamamen aileye uygun.
Evet evet. Aile yapıyorsunuz.
Tamamen aileye uygun.
Evet.
Ee, Bekir Bey'i de biraz dinleyelim. Bekir Bey siz ne demek istersiniz proje için?
Tabii öncelikle siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Bekir Bey aslında inşaatın biraz daha kendisi başında duruyor. E, birebir takip ediyor. O yüzden betonun kalitesini ve şu an baktığımda betonlar cam gibi çıkmış.
Beton söyle, demiri söyle.
E, bet- ka- hangi sınıf beton kullanıyorsunuz?
C40 kullanıyoruz burada.
C40 burada.
C40 kullanıyoruz burada.
Maşallah.
Zaten şu an yaptığımız imalatta siz de görüyorsunuz burada. Demir imalatımız ve beton imalatımız her zaman ben başta olduğum için çok güzel bir imalat çıkartıyoruz.
Maşallah. Burada güvenlik önlemine çok dikkat etmişsiniz.
Evet evet zaten bizim devamlı bizim Beko yapı olarak ilk temelimiz nedir?
Çok
İş güvenliği.
Güvenlik, güvenlik, kalite,
Güvenliği temin et, güvenliği temin etmek. Beko yapı olarak kalitemiz şöyle. Kalite ve hız. Tabii ilk temelimiz iş güvenliği.
iş güvenliği.
Şimdi burada aslında şöyle bir önem, önemi var bu işin. Ee, Bekir Bey kendi vincini kullanıyor. Taşeron kullanmıyor. Buradaki herkes Bekir Bey'e ait.
Evet.
Taşeron yok bu şantiyede. Sadece beton taşeronu var. Yani betonu dışarıdan alıyorlar hazır. Bir de demiri alıyorlar. Burada e, herhalde bu yüzden artık iş güvenliğine tamamen dikkat ediyorlar. İş güvenliği uzmanlarıyla birlikte bu işi güvenlik e, fileleri de gelmişler.
Abi. Abi tabii tabii.
Hiçbir şantiyemiz de firesiz kesinlikle olmaz ve bizim her zaman da iş güvenliğimiz hangi şantiyemiz olursa olsun ağ uzmanı kullanıyoruz. Ağ uzmanı olarak görev yaptı burada zaten. Zaten şantiyemizi de şu an görüyorsunuz. Maşallah titizlik, temizlik, personelimiz, iş güvenliğimiz.
Evet evet maşallah.
Yani bizim az önce konuştuğumuz gibi ilk temelimiz iş güvenlik, hız ve kalite.
Şu an baktığımız zaman kameraya da yansıyordur. Baretsiz gerçekten kimse yok. İş, el, iş eldivensiz ya da yeleksiz kimse yok. Helal olsun. Elinize sağlık. Tekir Bey'e teknik birkaç tane soru sorduk. Ee, tabii içeriden bir bakalım dedik. Betonu C40 kullandığını söyledi. Betona bir bakalım.
Evet.
Ayrıca e, buranın tasarımı ile ilgilenen Osman Bey e, soralım. Burada gösterebilirsen her tarafta perde beton var. Bütün betonlar da e, cam gibi çıkmış durumda. Osman Bey siz mimari projeyi yaparken anladığım kadarıyla kolondan vazgeçmişsiniz. Sağlam olsun diye perde beton kullanmışsınız. Ee, biraz bahsedebilir misiniz? Yak, çizim yaparken de cömert davranmışsınız. Ee, bir de burası sanki yüksek duruyor. Kaç metre kat yüksekliği sizin?
Bizim betondan betona e, 3.10 şu an. 3 metre 10 santim. E, biz tabii ki az önce bahsettiğimiz gibi biz önceliğimiz e, burada kalite. Biz o yüzden betonumuz, işçiliğimiz, bunları hepsini mimari çizi çizerken de biz başlarında bekleriz. Ekleyeceğimiz şeyleri ekliyoruz. Bu konuların bu şekilde olması, binamızın statü daha güçlü olması için biz e, bu şekilde
Şu kolonu gösterebilir misin? Çok geniş perdeler yapmışlar. Yani burada hiç ben böyle bir, bir e, konut projesinde bir böyle bir perde görmedim. Perdeler çok geniş. Asansörün e, merdivenin de sağında perde var mesela. Merdivenlerde genelde bu perdeler olmaz. Bir de çok ferah. Bir konut projesi normalde 2.90 olur ama Osman Beyler 3.10 yapmışlar. Yani ekstra bir maliyete katlanmışlar. Bir de ilk defa duyuyorum yani C30 kullanılıyordu ama C40 kullanmışlar. Çok fazla bir e, para ödemişler betona ekstradan. E, sizin için çok külfetli olmuş.
Evet, evet, aynen. Şimdi biz Mehdi Bey e, inşaat yaparken inşaat sadece başka birilerine satalım değil. Biz de burada oturabiliriz. Bizim herkes gibi biz de bu yaptığımız inşaatlarda ikamet edebiliriz. O yüzden hem kaliteye hem yaptığımız bütün işçiliğe de kendimiz birebir başında bekleyerek işimizi ona göre dikkatli titizlikle sürdürüyoruz.
Yani burada bir müteahhitten değil de bir mal sahibi gibi iş yapmışlar. Sanki satmayacakmış gibi. Çünkü betonlar C40, kolonlar perde, iş güvenliği tam, her tarafta müthiş bir titizlikle iş yapmışlar. Ellerine sağlık Osman Bey.
Çok teşekkür ederim.
Ee, bir de şeyden bahsedin. Yani buradaki konut ihtiyacından bahsedin. Yani buraya böyle büyük bir yatırım yapmışsınız. Bir, bir sürü para harcamışsınız. C30 yerine C40 kullanmışsınız. İşte personeller iş güvenliğine %100 uygun çalışıyorlar. Siz e, bütün mesainizi neredeyse burada geçiriyorsunuz. Bir kule vinci kendiniz kullanıyorsunuz ama niçin?
Biz şimdi biz evet evet biz şimdi burada şunu belirtelim Mert Bey öncelikle bizim eee, ana işimiz bu.
Buraya büyük bir önem göstermişsiniz. Evet.
Mesleğimiz, bütün uğraşacağımız, bütün gelirimiz, giderimiz hepsi inşaat olarak biz yaptığımız için bundan tabii ki mutlu olarak yapıyoruz.
Güzel.
Severek işimizi yapıyoruz. E bir de bu bölgede şu an Göktürk gerçekten havasıyla e, semt olarak çok beğenilen bir semtimiz. İstanbul'da gerçekten şu an e, ragabet talep çok olduğu için burada biz bir farklılık oluşturmak için bir de sağlam yapı yapmak için bu talebine bulunduk.
Yani Osman Bey şunu söylemek istiyor. Özetle diyor ki ben e, dış cepheyi boyayarak güzel karton piyer kullanarak binayı satmak istemiyorum. C40 yaparak tavan yüksekliğini daha ferah bir daire yaparak iş güvenliğine uygun burayı inşa ederek ondan sonra yatay mimaride yaparak depreme dikkat ederek burayı inşa edip ona göre satmak istiyorum diyor. Satılmazsa da canı sağ olsun diyor. İnşaatları da bir gösterelim şu sol tarafı. Şu sol tarafa da bir bakalım. Bir demircileri de çek çalışırken. Ee, Bekir Bey ve Osman Bey son olarak teşekkür ediyoruz. Böyle kaliteli betonunu, demirini fazla kullanarak yatay mimariye uygun, ferah, düzgün yapılar yaptığı için.
Biz çok teşekkür
İnşallah siz de buradan bir daire sahibi olursunuz. Böyle güzel bir yerden güvenli, emniyetli bir yerden daire sahibi olursunuz. Ee, Bekir Beylere de e, artık bol kazançlar diliyoruz. Buradan nasıl para kazanacaklar bilmiyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çünkü maliyetleri yükseltmişler bayağı bir. Hayırlı uğurlu olsun. En azından e, gönül rahatlığıyla satabiliyorlar. Yani diyorlar ki biz iyi bir şey yaptık.
Evet.
Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkür ederim.
Helal olsun.